Anne, ben çıkıyorum.
Kızım bekle, mutfağı toplayayım, birlikte çıkalım.
Ya anne senin işin 2 saate bitmez. Hadi görüşürüz.
Var yine sende bir işler ama hadi hayırlısı.
Daha ne kadar kaçacaksın benden?
Senden kaçtın falan yok benim.
Hı. Cuma günü bütün gün okulda kaçtın. Hafta sonu ne aradın, ne mesaj attın?
Ya Can, yalnız bırak beni lütfen.
Yağmur. Annemler değil mi? Onlara takıldın sen. Haklısın tabii gerçi. Yani çok klişe bir şey yaşadık. Sadece zengin olduğu için kendini <laughs> zanneden tipler ve onların oğluyla beraber olduğu için hor görülen kız.
Bir de dalga mı geçiyorsun sen ya?
Hayır Yağmur. Bir şey dikkatini çekmedi mi? Bu cümlede ben yokum. E'si ben seni seviyorum Yağmur. Onların ne düşündüğü umurumda değil ki benim. Ben seni seviyorum.
Bunları annenle babana da söyledin mi acaba?
Ya niye söyleyeyim ki? Niye boşu boşuna huzurumuzu kaçırayım? Ya Yağmur. Bak ben onlar adına özür dilerim, tamam mı? Unut onları ya. Bak bunlara. Bunlar yalan söylemez.
Bu bayağı romantikti yalnız.
Ne güzel güldürdüm değil mi seni?
Can, mahalledeyiz.
Ha. Evet. Ya hadi bunu bir kahvaltıyla kutlayalım o zaman.
Tamam.
Bebekte çok iyi bir kahvaltıcı var bildim.
Hadi ama arabayla nasıl gidiliyor bilmiyorum ben.
Yani bakarız o zaman telefondan.
Ha, tamam, yazayım ben hemen. Ya yalnız ben adresi bilmiyorum, sen yaz istersen.
Tamam, sen de kemerini tak o zaman.
Taktım.
Evet, yazdım. Tamam. Gidebiliriz. Üf, Zeynep'le konuşmadın mı sen hala ya?
Yok ya, kız kendi iletişime kapadı resmen. Ne telefonunu açıyor, ne tweet, ne face, hiçbir şey yok.
Kerem'e de ulaşamıyorum ben.
Ya ne olduysa işte Gölyazı'ya kaçtı gitti Zeynep. Ya ben diyorum ki acaba bunların arasında büyük bir patlama oldu da. Sonra Kerem arayı düzeltmek için Zeynep'in peşinden Gölyazı'ya mı gitti?
Yok. Yani Kerem'in tarzı değil ki.
Can, Melis kesin biliyordur. Ya gidip sorsak mı?
Kesin diyorsun yani. E tamam soralım hadi.
Al bakalım. En sevdiğin kekten de aldım sana.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Selam Melis. Ya Zeynep'ten haber aldın mı hiç sen?
Hayır.
Hadi ya, hay Allah.
Niye, ne oldu ki?
Ya bilmiyorum işte, ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Ya Gölyazı'ya gitmeyecekti, bir anda gitme kararı aldı falan.
Aynen. Kerem'e de ulaşamıyorum ben.
Vallahi ben onu en son bizim Özgürlerin karavana götürdüm. Sızmış haldeydi. De acaba bir şey mi geldi lan herifin başına?
Yok canım. Yani başına bir şey gelse herhalde duyardık değil mi?
Ya ben şimdi çok merak ettim ama ya. Ne yapalım?
Neyse. Sağ ol Melis.
Görüşürüz.
Ne haber Özgür?
Hiç iyi değilim abicim.
Niye lan, hayırdır?
Kanka bu karavanın hali ne ya? Aksel ya.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun ya?
Karavandayım şu an. Altı üstüne gelmiş.
Ah, tamam Özgür, sen şimdi orayı öyle bırak çık. Tamam mı? Ben akşam hallederim.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi ya işte ama Kerem'den hala haber yok.
Hadi ya.
Vallahi kafama takıldı çok ya.
Hı. Ya o zaman sinemayı boş ver. İstersen Keremlerin evine gidip bir bakalım.
Hadi ya gidelim mi?
Ya tabii canım, hem aklımız kalmaz hem de Kerem nereye gitmiş onu öğreniriz.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Kerem evde mi?
Kerem Bey yoklar.
Nerede peki?
Kerem Bey Amerika'ya gitti.
Ne Amerika'sı ya? Saçmalama ya, bir hoşça kal demeden mi?
Yani ne zaman gitti? Yalnız mı gitti?
Kusura bakmayın, ben bu kadarını biliyorum. İyi günler.
Bu işte kesin bir şey var.
Bayağı panikledi, kapattı kapıyı ya. Gel gel bakalım hemen.
Hı?
Gel bakalım. Şişt, dur bak dur.
Sevim teyze.
Nereye gidiyor acaba?
Bilmem, biz de gitsek mi?
Gidelim mi bence? Hadi.
Begüm sanırım kasa bölümüne yalnız alıyorlar.
Ha, tamam, ben burada beklerim seni.
Sağ ol.
Allah Allah ya. Bu iş hoşuma gitmedi benim Yağmur.
Ya dur canım hemen kötü düşünme.
Ya kesin bir şey geldi bu çocuğun başına ya. Kesin bir şey oldu ya.
Yani öğrenmenin tek bir yolu var. Hadi gidelim.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Hah.
Şey ya.
Biz mi? Ya bir şey yoğun bakım nerede?
Burada.
Ya biz bir arkadaşa bakmıştık da.
İsim neydi?
Kerem Sayar.
O isimde bir hastamız yok.
Yok.
İyi tamam.
Yok dedi.
Dilek hemşire, çok acil gelmen lazım.
Sakın ayrılmayın buradan, hemen geliyorum.
Tabii tabii biz buradayız. Yalan söylüyor.
Bayağı yalan söylüyor. Hiçbir şeye bakmadı abi. Ne laptopa baktı ne bilgisayara.
Ya sen de şuraya git. Bilmiyorum görmedim ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.